Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi finali olsun. UEFA Şampiyonlar Ligi finali. Evet, futbolcular sahaya çıkıyor. Signal Iduna Park'ta. Şampiyonlar Ligi finali dedik ama neden Almanya'da? Olabilir, olabilir. Evet, Signal Iduna Park'ta Borussia Dortmund Leicester City'yi konuk ediyor. Evet, gördüğünüz gibi 80 bin küsür taraftar. Borussia Dortmund için, Borussia Dortmund'un bu kupayı kazanabilmesi için onlar da takımına destek vermek için yerlerini aldılar. Evet, Leicester City taraftarını da görüyorsunuz arkada diyeceğim de hepsi Borussia. Her neyse. Onlar da kendi takımlarına destek veriyorlar. İlk kez bu platformda finaldeler. Büyük bir başarı Leicester City adına da. Evet, hakemler Cüneyt Çakır, yardımcıları bir şey işte ismini bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Borussia Dortmund'da kadro böyle, futbolcular böyle. <clears throat> Dev maç başlayacak. Sancho gördüğünüz gibi yanında Axel Witsel, diğer yanında Alcacer mi ne? Onun yanında bilmiyorum. Suratlardan anlaşılmıyor. Evet. <coughs> İlk 11'lere gelelim. Borussia Dortmund'un ilk 11'inde kalede Burki, defans dörtlüsü Hummels, Akanji, Hakimi Şaklıs, orta saha. Teşekkür ederim. Evet, Leicester City'nin kadrosuna bakalım. Leicester City. Kaleci Michael, o nasıl bir kadro ya? Yani, hocam yanlış görmedim herhalde. Bir dakika. Şampiyonlar Ligi finali karşındaki Borussia Dortmund Leicester City Lig'de 2-3 galibiyet alındı yani götün kalkmasın. Arkadaş Iheanacho defans oynuyor. John Evans forvet oynuyor. Hadi Gray oynayabilir. Barnes nerede? Barnes yok mu lan? Aa, Barnes yok. Yapmamışım demek. Iborra. Tamam. Mendy o bek değil miydi oğlum? Hadi o da tamam. Andy de olabilir. Tielemans var. Praet var. Morgan yanlış yerde. Orada Pereira yok muydu? O da yok. Hacı biz dağıtırız ya. Adamlar yani yeneriz yani. Benim favori futbolcum Maddison da onlardı ama Maddison falan kurtaramayacaksınız. Hadi bakalım. Diğer maç başladı sayın seyirciler. Borussia Dortmund Signal Iduna Park'ta Şampiyonlar Ligi finalinde. Evet, tehlikeli geliyor Borussia Dortmund. Witsel çok erken bir gol. Çok erken bir gol sayın seyirciler. Harika paslaşmalar sonunda gelen gol. Axel Witsel topun dibine hafiften giriyor, golü atıyor, Schmeichel'ı mağlup ediyor. Siz bu kadroyla çıkın bakalım. Leicester City şokta. Borussia Dortmund ise A101'de. Iborra. Evet, şimdi sağdan gelmeye çalışıyorlar derken Sancho.
Ben profesyonelde oynuyordum herhalde. En iyi oyuncuyu almadım bu kez, unuttum. Ama yine profesyonel... Hacı ben modu amatöre falan mı aldım? Reus kontrol ve ikinci gol. Kaleci Schmeichel da çöp çıktı. Leicester City nasıl finale geldi bilmiyoruz. Ne dümenler dönüyor onu da bilmiyoruz. Maddison Iheanacho ile oynadı. Iheanacho, Morgan. Schmeichel kurtardı evet sayın seyirciler. Üçüncü gol geliyordu. <laughs> Paslaşarak Akanji mi kullanır acaba bu şeyi? Ya what the fuck? Enemy team Erit. Ibarra. Evet. Maddison. Paco Alcacer. Alcacer yürüme oğlum. Maddison. Lan ne oluyor oğlum? Mendy. Jonny Evans. Asumus. Sancho. Alcacer. Brandt. Sancho. Jadon Sancho topu dışarı gönderiyor. Şu ana kadar 26 dakika geçti ve bu 26 dakika bana ne söylüyor derseniz, bu 26 dakika bana bir tecavüzün olduğunu, Şampiyonlar Ligi finalinin böyle final olmaması gerektiğini söylüyor. Yani hacı Alcacer ne bize Alcacer koş abicim, ben seni Q'ya basıyorum seni de almak için. Sen niye gelmiyorsun kontrolüme? Bak sen teknik direktörüne karşı gelmeye başladın. Alcacer. Gray. Uzun oyun Jamie Vardy vurdu kafayı geriye Mendy'ye derken yine Borussia Dortmund oyuncular topu aldı. Orta alanda bir boşluk var. Evet, Reus çok iyi pas gönderdi. Julian Brandt, Brandt, Brandt. En azından defans yapmayı öğrenmiş Leicester City'li oyuncular. Mendy, Çağlar nerede oynuyor ya? Çağlar da hata çıktı. Iborra, ilginç bir taktik, ilginç bir diziliş, ilginç bir oyun planıyla, şablonuyla karşı karşıyayız Leicester City adına. Şimdi Jadon Sancho çok büyük bir yıldız olacak. Atlas oldu bile. Sancho, bir sıyrıl Sancho, Maddison geldi top aldı ya. James Maddison. Gray. Soldan geliyorlar. Gray. Bacak kıran Witsel. Bacak kıran Witsel top aldı.
İlk yarı için düşüncelerimi söylemem gerekirse ben böyle finale cinsel ilişkiye girerim. <clears throat> Ama bana girer. Ben mi ona girerim işte orasını bilmiyorum ama ikimiz de cinsel ilişkiye gireriz yani. Cinsellik olur bu işte. Marco Reus. Alcacer. Alcacer top aldı. Brandt. O nasıl pas ya? Chilwell. Gray. Evet, şimdi soldan geliyor. Gray. Hakimi ve Gray'in mücadelesi. Gray topu kazandı. Jamie Vardy ile oynadı. Vardy geriye doğru yeniden Gray'le. Gray. Kendi atma lan lavuk. John Evans oyundan çıktı. Okazaki oyunda. O yaşıyor mu lan? Okazaki mi kaldı oğlum? Leicester City çok level atladı ya. Bendeki Leicester City yerinde sayıyor arkadaş. Barnes yapmadım. Pereira'yı koymadım. Beklerinde. Ya, Tielemans falan var. Bunları da oynatmıyor. İlginç. Borussia Dortmund tam kadro bak çıktı. Adamlar finalini almak için tam kadro çıktılar ya. Olması gereken de bu. Hadi sakatınız var desem. Arkadaşım senin sakatın var, hadi durduruyorum. Hadi o sakat bu sakat. Ya sen defans oyuncusun, forvete nasıl koyabiliyorsun ya? Sen yedeklerinde Ayoze Perez var ya. Ya Iheanacho'yu defansa koymuşsun yani, siktirin gidin ya. Ya cidden sesim de çıkmıyor ya. Fuck gibi bir şey ya. Julian Weigl. Alcacer. Julian Brandt. Evet, Borussia Dortmund geliyor. Brandt ceza sahası yayının hemen önünde. Sancho. Sancho. Bu mu gelecek yanınıza? Manchester United alma. Sancho çık. Yuhlayın Sancho'yu. Sancho yuhlanar çıkıyor oyundan. Götze oyuna giriyor. Mars Wolf değil. Daut alacağım. Daut. Ama yapma, sarı kart pozisyon yok ya. Şaklı sarı kart alıyor. Şaklıs. Şaklıs. Akanji. İsviçreli savunma oyuncusu. Royce oynadı. Royce rakibine çalım attı. Royce. Uşağı kovalıyor onu. Royce. Julian Brandt. Brandt Götze. Mario Götze. Nerede Dünya Kupası'nda final maçında gol atıp takımına kupayı kazandıran Götze? Nerede o Götze? Nerede? Kayboldu gitti Götze. Geleceğin yıldızı olarak gösteriliyordun be Götze. Nerede o Götze? Nerede? Ah be Götze. Ah be Göt. Maddison. Hacı Maddison da çok kötü değil mi ya? Beğendiğim oyuncular teker teker kötü oynuyor. Brent, Royce, Brent.
Götze. Brent. Brent. Tek sen iyi oynuyorsun be. Şu paslaşmalara baksana, adam oyunu kurdu Brent. Kendisi pozisyonu başlattı. Kendisi bir noktaya koydu. Bak bak. Julian Brandt amına koydu şu Michael'ın. <clears throat> Hacı bizim Çağlar forvet oynuyor ya. Leicester City'nin büyük formasyona bakar mısın? Defans ortasında defansif adam yok. Bir Chilwell yerine oynuyor. Iheanacho, Okazaki, Morgan. İkisi de yanlış yerde. Hadi Morgan'ı biraz çekseler defans ortasına. Tielemans almışlar. Uluşağı. Geri zekalı bunlar. <laughs> Bir saç alıyorlar ve şu an 4-0 yenik durumdalar. Sanki bana 20 yıldır Şampiyonlar Ligi'nde kupayı alıyorlar. Challenge falan yapıyorlar sanki. Arkadaş ben anlamadım. Bu Brendan Rodgers'ın kafası sulandı herhalde. Beyin gitti. Thorgan Hazard bir çalımda o attı. Thorgan Hazard. Thorgan yerde hakem. Güzel bir orta yapalım. Julian Brandt. Yapacağın ortaya diyorum. Davut. Çağlar ver abicim. Çağlar ver. Bırakın hadi, Çağlar ne yapacak? Çağlar hadi. Çağlar hadi. Kimse ellemesin. Çağlar gol atacak mı? Atarsa götümü vereceğim. <laughs>